Bizim bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri üzerinde durduğumuz Kıbrıs halkına barış getirecek ve Kıbrıs'ta yaşayan tüm Kıbrıslılara refah, güvence ve yaşam seviyesini yükseltecek bir çözüm olsa olsa federal bir sistemdir dedik, demekte devam ettik ve bugün de hala bu görüşümüz üzerinde ısrar ediyoruz arkadaşlar. Aslında insanlar barış istiyor, aslında tüm Kıbrıs barış istiyor ve bu barış bu memlekete gelecektir arkadaşlar.